Merhabalar, motorlu taşıtlar verginizi faizsiz taksitlendirmek mi istiyorsunuz? Bu video tam size göre. Taksitlendirme işlemini İş Bankası İşCep uygulaması üzerinden yapacağım. Ancak diğer bankalarında yine taksitlendirme imkanları mevcut. Ekranda gördüğünüz gibi hangi bankayla çalışıyorsanız o bankanın taksit imkanından faydalanabilirsiniz. İşCep uygulamasına dokunuyorum. Girişi seçiyorum. Şifremi girip giriş yapıyorum. Menü kısmını seçiyorum. Ödemeler kısmını seçiyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Vergi ve devlet ödemelerini seçiyorum. MTV ödeyi seçiyorum. Vergi dönemini seçiyorum. 2026 yılı. Plakamı giriyorum. Sorgula diyorum. Ödenecek taksit kısmını seçiyorum. Bildiğiniz gibi birinci taksit Ocak ayının 1 ile 31 arası, ikinci taksit de Temmuz ayının 1 ile 31 arası. Şimdi ben birinci taksidimi seçiyorum. Ödenecek taksit kısmını seçiyorum. Ödeme şeklini seçiyorum. Peşin 2 taksit, 3 taksit var. 3 taksidi seçiyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Devam diyorum. Ön izlemesini gösteriyor burada. Ödeme şekli 3 taksit gördüğünüz gibi yazıyor. Aşağıya doğru iniyorum. Onayla diyorum. Şu anda benim işlemim tamamlandı. Anlatım bu kadar. Hayatınızı kolaylaştıran videoların devamı gelecektir. Sizler de destek olmak amacıyla kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.